Efendim diyor benim kız arkadaşım. Sevgiliyiz diyor, aşk yaşıyoruz diyor. Hangi aşk? Nefsani aşk değil mi? Şeytani aşklar. Anlarım onu. Nefsani aşk dersen anlarım. Ama ne aşkı yaşıyorsun be kardeşim? Sen ateşte yanmanın aşkını yaşıyorsun be adam. Seni o tuttuğun cehennemde ateş parçası olarak tutacak. Sen o tuttuğun eli el mi sanıyorsun? O bir ateş parçası. Baktığın gözleri göz mü zannediyorsun? Ateşe bakıyorsun. Öptüğünü dudakların efendim ateşi öptüğünden haberdar mıdır biliyor musun? Aman ha kardeşlerim. Sakın namahreme bakma, göz atma. Budur redde sebep gafletle yatma. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Ey Habibi Zişanım, mümin erkeklere söyle, kadınlara da söyle. Gözlerini namahreme bakmaktan korusunlar, muhafaza etsinler namuslarını.